Herkese selamlar dostlar. Bugün yeniden Cloud TRX isimli Tron bulut madenciliği sistemiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki bu sistemle alakalı kanalımda birçok video mevcut ve şu anda yenisini çekiyorum. Çekeceğim videoda da yine yatırım ve çekimde olacak. Şimdi öncelikle sisteme nasıl kayıt olunur sizlere ondan bahsedeceğim. Sisteme kayıt olmak için açıklama kısmında sizlere verdiğim linkten giriş yapıyorsunuz. Girdikten sonra buraya bir telefon numarası, şifre, çekim şifresi yazıp davet kodu burada zaten benim linkime girdiğinizde dolu oluyor. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Enter Verification Code kısmına da buradaki kodları girip register dediğinizde sisteme kayıt olmuş oluyorsunuz. Ben daha önce kayıt oldum. Tekrardan kayıt olmuyorum. Login dedim. Şimdi sisteme giriş yaptığımızda bizlere 8000 tronluk bir bonus veriyor. Bu bonusla günlük çekimlerimizi rahatlıkla yapabiliyoruz. Onun dışında bildirim kısmına girerek bir bakalım günlük kazançlara. Şöyle latest announcement kısmına geldim. Bakın burada öncelikle bizleri Telegram grupları karşılıyor. Telegram gruplarına buradan gidebiliyoruz. 4200 kişi şu anda aktifmiş. Telegram yardım hatları var. Bakın şu anda görüyorsunuz Miss 193 diye birisi var. Ona da kendiniz bakabilirsiniz. Referans kazancı olarak %10, %6, %3 olarak verilmiş. Yani biz A kişisinden %10, B kişisinden %6, C kişisinden %3 kazanıyoruz. Burada da zaten örneklendirmeyi yapmış. Onun dışında 30 bin ile 100 bin arası %4 kazanıyoruz. 30 bin tron altındaki yatırımlar %3 kazandırıyor. 100 bin ile 200 bin arası %5, 200 bin ile 500 bin arası %6, 500 bin ile 1 milyon arası %7, 1 milyonla 2 milyon arası %9, 2 milyonla 5 milyon arası %10 kazanç elde ediyoruz dostlar sistemden günlük olarak. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi öncelikle sisteme nasıl yatırım yapılır sizlere ondan bahsedeceğim. Sisteme yatırım yaptıktan sonra zaten ödemeyi de alacağız. Deposit kısmına giriyorum. Deposit kısmına girdikten sonra beni iki kısım karşılıyor. Basic Account az önce sizlere gösterdim. Günlük kazançlara dahil olmak için yatırım yapacağımız kısım. Promotion Account'a yatırım yaparsak da Invest kısmındaki paketlerden satın alabiliyoruz. Bakın burada 5 tane paket var. Bu 5 tane paketten rahatlıkla alabiliyoruz. İşte 60 günlük USDT üzerinden var. Tron olarak var. 2 tane USDT, 3 tane Tron üzerinden yapılan burada bir paketler var. Bu arada sistemi şöyle hemen göstereyim. Ben şimdi buraya yatırım yapacağım. Burayı seçtikten sonra dilersek TRX kısmını USDT yapıp USDT üzerinden de sisteme yatırım gerçekleştirebiliyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Tekrar USDT yapalım. Şöyle confirm dedim. Bakın burada zaten söylüyor. Yine USDT'de 5 ile 10 dakika arasına geçiyor. Yani bu şekilde bir kısmı var. Dediğim gibi bize de bu arada 1000 dolarlık yine bir bonus vermişler USDT üzerinden, bakın görüyorsunuz. Günlük çekimlerimizi yapabilelim diye. Şimdi ben TRX'e gireceğim. TRX üzerinden yatırım yapacağım. Bunu kopyaladım. Sisteme geri döndüm Paribu'ya. Alıcı adresi bunu yapıştırdım. 50 yazdım. Tron çek dedim. Şimdi buradaki hemen kodları girdikten sonra zaten işlemlerimiz gerçekleşmiş oluyor biliyorsunuz. Şu anda bekliyorum. Evet geldi. 692 gitti şu anda 952. Hemen mailime gelen kodu da gireceğim. Ardından hiçbir şey yapmamıza gerek kalmayacak. Sadece beklemek kalacak yapmamız gereken. Şöyle hemen mailime gireyim.
Mailime girdim. Şöyle tekrardan girelim. Evet. 132 909. Çekim talebimiz alındı. Şimdi ben videoyu durduracağım. Paribu'dan sisteme yatırım geçtiğinde tekrardan karşınızda olacağım. Ardından sistemi sizlere detaylıca anlatacağım. Dostlar, yeniden geldim. Şu anda çekim talebimiz gerçekleştirildi. Tamam'a bastım. Sisteme geri döndüm. Recharge Completed butonuna bastığımızda bakın The Submission is Successfully dediği an buraya bizim tronlarımız düşüyor. Ben az önce yaptığım için şu anda herhangi bir düşüş yaşanmadı. Şu anda benim tronlar hesabıma eklendi. Mine kısmına geleceğim. Mine kısmına geldiğimde bakın burada toplam yatırım 100 trona çıktı. Önceki videoda da 50 tron yatırmıştık. Şimdi tekrardan yatırım yaptık. Ve totalde 100 tronluk bir yatırımımız oldu sistemde. Şimdi öncelikle nasıl çekim yapılır onu göstereceğim. Withdrawal kısmından veya home kısmındaki withdrawal kısmından sistemden çekimlerimizi rahatlıkla yapabiliyoruz. Ben buradan tıklayacağım. Şimdi benim şu anda günlük çekim limitim 3 tron oldu. 3 tronu çekmek için burada Enter the Withdrawal Amount yazısı var. Buraya 3'ü yazdım. Adres kısmına kendi tron adresimi ekledim. Siz ilk çekiminizi yapıyorsanız add address demek zorundasınız. Bunu dedikten sonra zaten buraya kaydediliyor. Ardındaki çekimlerde hep burası kalıyor. Buraya da kendi çekim şifrenizi giriyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde girdim ben, submit dedim. Submit dedikten sonra withdrawal success dedi. Hemen bir girip bakalım ödememiz gerçekleşmiş mi? Yani gerçekleştirmiştir diye umuyorum. Evet, 3 tron hesabımıza direkt yansımış. Yani biz buradan çekim talebini verdiğimiz gibi sistem bize ödemesini rahatlıkla yapıyor. Şimdi sizlere sistemi detaylıca anlatabilirim. Özetini de yapacağım zaten gösterdiğim kısımların. Öncelikle sisteme ilk giriş yaptığımızda bizlere 8000 tron bonus veriyor zaten başta belirttiğim gibi. Bu bonusu vermesinin sebebi biz bedava bir şekilde 8000 tronu çekebilelim diye değil. Biz yatırımı yaptıktan sonra günlük çekimlerimizi rahatlıkla hiçbir şeye takılmadan yapabilelim diye veriyorlar. Bildirim kısmında da günlük kazançlarımız var. İşte burada Telegram grupları, referans kazancı. Burada bakın işte günlük kazançlarımız 30.000 tron altında %3, 30.000 tron üzeri %4, 100.000 tron üzeri %5, 200.000 üzeri %6, 500.000 tron üzeri %7, 1 milyon tron üzeri %9 ve 2 milyon trondan fazla bir yatırım yaparsak da %10'luk bir kazanç sağlıyoruz sistemde dostlar. Yani sistem güzel açıkçası, ben daha ki önceki sonraki videolarımda falan güzel yatırımlar yapacağım. Zaten önceki videolarımda da dediğim gibi yatırım yaptık. Güzel bir şekilde devam edeceğiz. Umarım kazandırmaya devam eder. Şimdi deposit kısmına geldiğimizde de bizi iki kısım karşılıyor. Basic Account kısmı az önce gösterdiğim günlük kazançları kapsıyor. Promotion Account kısmı da buradaki invest kısmındaki paketleri kapsıyor dostlar. Buraya yatırım yapabiliyoruz. Buranın da zaten özetini birazdan söyleyeceğim. Şimdi buraya geldik. Buradaki Tron adresini kopyaladık. Dilersek USDT üzerinden de yatırım yapıp invest kısmındaki direkt buradaki USDT paketlerinden de satın alabiliyoruz. Bu şekilde bir kısmı da var. Onun dışında Basic Account kısmında da yine aynı şekilde USDT ve Tron üzerinden sisteme yatırım gerçekleştirebiliyoruz. Zaten adresler aynı oluyor. Sadece USDT'yi seçip burada Recharge Completed dediğinizde USDT olarak hesabınıza geçmiş oluyor. Tabii ki biliyorsunuz USDT'yi seçtikten sonra sisteme USDT göndermeniz gerekiyor ki USDT olarak hesabınıza geçsin. Bunu da unutmayın. Yani TRX olarak gönderirseniz TRX olarak Recharge Completed demeniz gerekiyor. Bu arada ödememiz de geldi. 3 tron yatırma işlemimiz onaylandı. Anında geldi. Hiçbir sorun yok. Yani yatırım kısmı da bu şekilde. Burada da QR kodu var zaten. QR koduyla da buradaki cüzdan adresini kopyalayabilirsiniz.
Onun dışında çekim kısmına geldiğimizde burada Basic Account ve Promotion Account olarak iki kısma ayrılıyor. Promotion Account kısmı ne diye sorarsanız, Promotion Account kısmı biz Invest kısmındaki satın aldığımız paketlerin karları buraya düşüyor. Ayrıca promosyon hesabımıza referans komisyonlarımıza düşüyor. Yani ikisini de herhangi bir limite takılmadan buradan çekebiliyoruz. Mesela bakın, çekmeyi deneyeyim. Bakalım çekim izni verecek mi? Şöyle hemen deneyelim bakalım. İki çekim bir anda yapamıyoruz diye biliyorum ama bakalım vermiş mi? Yok, bir dakika, tekrardan bir deneyelim. Yanlış oldu galiba. Submit, aynen. Bugünlük çekim hakkımızı kullandığımızı söylüyor. Yani günlük sadece bir çekim yapabiliyoruz. Promosyon ve basic hesabımızdaki iki çekimi aynı anda yapamıyoruz. Bunu da zaten göstermiş olduk. Share kısmına geldiğimizde burada kendi referans linkimiz var. Bunu başka insanlarla paylaşıp güzel kazançlar elde edebiliriz. Team kısmına geldiğimizde burada takımımızı görebiliyoruz. Takımımıza kaç kişi üye olmuş, işte takımımıza ne kadar fazla kişi yatırım yapmış vesaire burada gözüküyor. App kısmında da sistemin Android uygulamasını indirebiliyorsunuz. Trading kısmına geldiğimizde de trading kısmında her 24 saatte bir kendi yatırım ve referans oranınıza göre sizlere Tron veriyorlar. Ve bu verdikleri Tronlar sayesinde sistem kapanana kadar sistemden günlük çekimlerimizi yapabiliyoruz. Invest kısmını zaten az önce gösterdim. İşte 3 günlük %2,5 veren, 90 günlük %6, 180 günlük %10, 60 günlük %5, 100 günlük %10 veren paketler var. Bunlar sayesinde dediğim gibi günlük bu kadar alıyoruz yatırdığımız miktarın. Ardından bu vade sonunda da ana paramızı birlikte iade ediyor. Hem bonuslar hem ana para, hepsini bir anda Purchase List kısmına gelip burada Redeem butonuna bastıktan sonra promosyon hesabımıza düşürüyoruz. Promosyon hesabımızdan da Withdrawal butonuna basarak promosyon hesabı seçerek çekimi yapabiliyoruz. Share kısmında yine referans linkimiz var. Mine kısmında toplam TRX üzerinde ve USDT üzerindeki bakiyelerimiz yer alıyor. İşte burada 100 tron yatırdım ben. 100 tron burada yazıyor. İşte USDT üzerinde ne kadar yatırmışım vesaire burada yer alıyor. Bakın mesela USDT'ye minimum 1 dolar yatırabiliyormuşuz. 5 tron'u da yani tron üzerinden 5 tron, dolar üzerinden 1 USDT. Team kısmında yine takımımız var. Profit list kısmında yatırım ve çekimlerimizi burada görebiliyoruz. Transfer to Basic Account kısmı da promosyon hesabımızdaki bakiyeyi sisteme geri yatıran sağlıyor bize de dostlar buradaki kısım. Share kısmında yine referans linkimiz var. Notification kısmında sistemdeki bildirimler var. App kısmında da sistemdeki Android uygulaması var. Bunu da indirebilirsiniz. Tabii ki iOS için yok. Sistem bu şekilde. Sisteme yatırım yapıp incelemek isterseniz veya yatırım yapmak isterseniz dediğim gibi açıklama kısmında veya yorumlarda sabit olan linkten sisteme üye olup kazanmaya başlayabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Videoyu sonlandırmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde para kaybetmeniz durumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü her videomda da belirttiğim gibi bu sistemler bir gün patlıyor ve patlamaya da devam edecek sistemler çıktıkça. Dediğim gibi o yüzden buna göre yatırım yapın. Kendi riskiniz, tamamen kendi inisiyatifinizle yatırım yapıyorsunuz. Ben kimseyi baskı altında bırakmıyorum. Ki siz de zaten kimseyi baskı altında bu sistemlere yatırım yaptırtmayın. Üzülen de kaybeden de ikiniz olursunuz. Yatırım yapan ve yatırım yaptırtan olur. Bunu da söylemiş olayım. Diyeceklerim bu kadar. Videoya like atmayı unutmayın. Herkese mutlu bol kazançlar derim. Bay bay.